Adam elindeki topu fırlattı. Top birkaç kez sektikten sonra hapishanede kimse ona bulaşmaya cesaret edemiyordu. Çünkü eline geçen her şey ölümcül bir silaha dönüşebilirdi. Kısa süre içinde bu yetenekleri askerin dikkatini çekti. Komutan ona bir teklif sundu. Neredeyse imkansız gibi görünen bir göreve katılması halinde cezasından 10 yıl indirilecekti. Adam tereddüt etmeden kabul etti. Askeri yetkililer kaçmasını önlemek için boynuna bir bomba yerleştirdi. Belirlenen noktaya ulaştıklarında askerlerin onun için özel bir ekip kurduğu ortaya çıktı. Ekipte tam olarak insan olmayan bir sansar ve bir uzaylı da vardı. Ekip oluşturulduktan sonra hepsini bir uçağa bindirdiler. Görevden hemen önce ekibin son üyesi de nihayet geldi. Yol boyunca herkes şakalaşıyor, gülüyor ve işin ciddiyetini fark etmiyordu. Sadece adam kenarda sessizce bekliyordu. Kısa süre sonra görev bölgesine vardılar. İki ekip üyesinin suya atlayışını izlediler. Adam hemen peşlerinden gitti. Diğerleri de suya atladı. Ama kimse Sansar'ın yüzme bilmediğini tahmin etmemişti. Doğrudan dibe battı. Herkes dona kaldı. Adam çaresizce onu kurtarmak zorunda kaldı. Hızla Sansar'ı kıyıya sürükledi. Tehlikeyi sezen Sansar ölü taklidi yapmaya başladı. Bu sırada diğer ekip üyeleri de kıyıya varmıştı. Adam önce saklanıp durumu gözlemlemeye karar verdi. Orman zifiri karanlıktı ve herkes çatışmaya hazırdı. Ama ekipte bir hain vardı. Teslim oldu ve yerlerini ele verdi. Komutan işlerin kötüye gittiğini görünce hemen geri çekilme emri verdi. Ancak üst düzey subay buna karşı çıktı. Ekibin düşman ateşini yarıp geçecek yetenekte olduğunu biliyordu. Gerçekten de kadın ekip üyelerinden biri omzuna roket atar aldı ve karşı ateşe geçti. Diğerleri hemen arkasından onu takip etti. Koordineli çabaları sayesinde bir yol açmayı başardılar. Sonra ekipten biri aniden ayağa kalktı. Kolu vücudundan ayrıldı ve düşmanlara tokat atmaya başladı. Herkes şoke olmuştu. Uzaylı da karşı saldırıya geçti. Düşman helikopterini yakaladı. Ancak düşmanları etkisiz hale getirirken yanlışlıkla bir ekip arkadaşını da öldürdü. Ne oluyor ya? Ben bu takımı seçmedim ki. Ekip arkadaşlarının birer birer öldüğünü gören adam korkudan dönüp kaçtı. Üst düzey subay hemen onu uyardı ama o an hiçbir şey duyamıyordu. Görevin başarısız olacağını düşündü. Ama üst düzey subayın bir B planı vardı. Aynı anda harekete geçmiş iki ekip göndermişti. Böylece hangi ekip başarılı olursa olsun plan sorunsuz ilerleyecekti.